Kitapların kalıplarını çıkarıyorlar, özenle ciltliyorlar. Sonrasında tek tek tasnif ediyorlar. Onlar kamu hizmetinde bulunan yükümlüler.
Kamu hizmeti cezaları kapsamında hükümlülerimizin bir meslek edinmelerinin teminini sağlayarak cezalarının infazından sonra toplum içerisine çıktıklarında kendi öğrendikleri meslekleri yapabilmeleri ya da bu alanlarda işe girebilmeleri.
Ankara'daki kütüphanelerde yılda 100 bini aşkın kitap ciltleniyor. Adnanötüken İl Halk Kütüphanesi de o ciltleme işleminin gerçekleştiği yerlerden biri. 40 yükümlü hummalı bir çalışma içinde. Burada tamamen ücretsiz olarak yılda 50 bin kitap ciltleniyor.
Yükümlülerin gerçekleştirdiği ciltleme işlemi sayesinde kullanılan kitapların ömrü en az 2 yıl daha uzuyor.
Yükümlülerden Seyfettin Ölmez de ciltleme yapanlardan biri. Daha önce korsan kitap satarken yakalanmış.
İnsanların okuması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Burada da insanların kitapların ömrünü uzatmak için ciltleme yapıyoruz. Zaten kitapların içindeydim. Korsan kitaptan yakalanınca cezamızı çekmek için buraya geldik.
Adalet Bakanlığı'na bağlı Denetimli Serbestlik Daire Başkanlığı'nda 84 yükümlü aktif olarak kitap ciltleme yapıyor.